Bu papağan sadece yılanların babası değil, adeta dedesiydi. Ne zaman bir yılan onun bölgesine girse hemen onu öldürüp oracıkta gömerdi. Bir gün papağan keyifle sigara içiyordu. O sırada bir yılan yavrularıyla birlikte aynı bölgeye geldi. Papağan hemen koşarak yılanın üzerine atladı ve onu dövmeye başladı. Yılanın yavruları ağlamaya başladı ama papağan durmadı ve yılanı öldürüp bir çukura gömdü. Yavru yılanlar çok öfkelendi. Bir plan yaptılar ve oradan ayrıldılar. Birkaç gün sonra tekrar geldiler ve papağandan özür dilemeye başladılar. Papağan onları affetti. Hatta evine götürüp eşini tanıştırdı. Papağanın eşi yavru yılanlara çok iyi davrandı. Onları besledi ve güzelce baktı. Bir gün papağan dışarı işe gitti. O sırada yavru yılanlar her şeyi papağanın eşine anlattı. Kadın inanamadı. Hemen dışarı çıkıp toprağa kazmaya başladı. Bir süre sonra yılanın cesedini buldu. Gözyaşlarına boğuldu. Sonra eve döndü, odadan bir silah çıkardı ve onu yavru yılanlara verdi. Papağan eve döner dönmez yavru yılanlar ona kurşun yağdırdı ve böylece papağanın hikayesi orada sona erdi. Eğer istersen bu hikayeyi video senaryosuna da çevirebilirim.